Zeytin ağaçlarında ı göz aşısı yapılıyor. Onu söylemiştik zaten. Şimdi zeytin ağacının bir özelliği var. Yıllık sürgünlerin üzerinde uyuyan gözler vardır ve bu uyuyan gözler belirgin değildir. Tamam, yaprakların koltuk sapları duruyor ama mutlaka buralarda uyuyan gözler var. O yüzden ağacın sürgün gövdesinden aldığımız kısmın nereden aldığımız için bir önemi yok. Yeter ki düzgünce kalksın. Uyuya, üzerindeki uyuyan gizli gözler zamanı geldiğinde uyanacaktır. Şimdi bunun için e, ağırlıklı olarak bir yabani ağacımız üzerinde kesim yapıyoruz. Bu kesimde önce bir T gözesinde olduğu gibi bir kesim. Sonra biraz aşağıdan yine bir kesim. Ve bunu I şeklinde tepeden aşağı doğru indiriyoruz ve kabuk kaldırma yapıyoruz. Bu aşı yama aşıdan. Farkı şu. Bu kanatları hiçbir şekilde kaldırmıyoruz ya da kesmiyoruz. Bu kanatlar olduğu gibi duruyor. Bu kanatların altına şimdi bizim çıkaracağımız parça kalacak. O yüzden buna biz I göz aşısı diyoruz. Şimdi kalemim de elimde. Şu kalem üzerinden çıktı almak istiyorum. Göz çıkarmak istiyorum daha doğrusu. Yaprakları temizleyip buradan gözümü çıkaracağım. Şimdi şurada önce bir kesim yapıyorum. Bu kesimi ezbere yapmıyorum. Şuradan bir işaret almam lazım. Şu işaret hizasından, çünkü tam oturmasını istiyorum. Aldım, birleştirdim. Yama şeklinde de çıkartabilirim. Düz şekilde de çıkartabilirim. Biraz kaydı. Onu düzgün alabilmek için şuradan tekrar çıkartacağım. Ve göz elimde. Gözü muhafaza altına alıyorum. Kabuğu kaldıracağım. İçerisine iyi otursun diye. Ve bunu şu yaprak sapına ihtiyacım yok. Çünkü tamamen bu kabuğun altında kaybolacak. İçine elimi değdirmeden dokunaraktan kabuğun altına yerleştireceğim şimdi. Bu taraf tamam. Kaldırıyorum. Evet. Şimdi bunu bağlıyorum. Burada işte zeytinde yapılan bu göz aşısının farkı ortaya çıkıyor. O da şu. Artık hiçbir yerini durdurmuyoruz. Sıkı sıkıya bağlıyoruz bakın. Oldukça sıkmamız gerekiyor. Ne dedik? Bir kesim atıyoruz daha önceden kalın gövdeye. Kesim attıktan sonra e, eğer yarasını onarıyorsa oraya rahatlıkla aşı yapılabilir demektir. Kalem ya da göz fark etmez. Şimdi bakın, aşımız bitti mi? Hayır. Sadece uygulaması bitti. Şimdi bu aşı on beş yirmi gün içerisinde tutar.